Merhaba, hoş geldiniz. Kullanıcı Deneyimleri programımızın bugünkü konuğu sizsiniz. Saçlarınızı kaybettikten sonra hayatınızda neler değişti?
Saçlarımı kaybettikten sonra hayatımda neler değişti? Ee, kısaca özetlersek, ilk başta çok üzüldüm tabii saçlarımı kayıp, yani dökülmesine çok üzüldüm. Bunun için elimden gelen her şeyi yaptım ama maalesef e, döküldü. E, ilk etapta çok fazla resim çekilmemeye başladım. Hiç, genel hiç, hiç çekemiyorum diyebilirim de resim. E, daha sonra hani, e, aynanın karşısına bile geçmek istemiyordum bazen. Çünkü e, ben saçlarımı seviyordum. Saçlarımın taramasını seviyordum daha doğrusu. E, dökülünce tabii bende büyük bir e, sıkıntı oldu yani saçsızlık. Bende büyük bir sıkıntı oldu diyebilirim yani.
Saçlarınızı geri kazanmak için hangi yollara başvurdunuz?
Saçlarımı e, geri kazanmak için e, çok fazla bir alternatif yoktu. Yani birkaç ilaç falan e, aldım, denedim ama e, tek yol şeydi, ektirmekti. Ona da ben çok sıcak bakmıyordum. Daha sonra e, protez saçla tanıştım. Şöyle söyleyeyim, onu da ben e, sosyal medya üzerinden gördüm ilk başta. E, onu da bayağı bir araştırdım. Çünkü ne kadar sağlıklı olup olmadığını bilemiyordum onun da. Sonra e, Baki Bey'le tanıştık biz. Onun videolarını izledim. Ama bayağı takip ettim kendisini. Sonra e, yorumları çok okudum. Şi-, yani herhangi bir şikayet var mı diye. Çünkü sonuçta insan sağlığıydı bu. Ben hiç e, tepki alan bir yorumunu görmedim. Ve e, bir protez yaptırdım ben kendisine. Çok da memnun kaldım. Bu ikinci protezime gelişim. E, gayet memnunum şu anda. Yani e, Ankara'dan geldim. Hem de Ankara'dan geldim ben e, bu protez için. Kendisine çok teşekkür ediyorum. E, heyecanla yeni saçımı bekliyorum yani.
Neden protez saç yaptırmaya karar verdiniz?
Ee, önceden ektirmeyi düşünmüştüm ama ne kadar sağlıklı olup olmayacağını bilmiyordum onun da. Ee, hani çıkıp çıkmamasının da bir garantisi yok yani. O yüzden e, ağrısızlığını da düşünerekten e, protez saç daha mantıklı geldi bana.
Protez saç yaptırdıktan sonra hayatınızda neler değişti?
Protez saç yaptırdıktan sonra hayatımda neler değişti? Özgüvenim geldi. Kendimi mutlu hissediyorum.
Yani e, bu anlatılmaz yaşanır yani. Özellikle kel olan arkadaşlara, saçı dökülen arkadaşlara tavsiyem yani. Bunu anlatmakla bitiremeyiz biz. O yüzden bunu yaşamak lazım bence.
Peki neden B B protez ve neden PERFECTUS sistemi tercih ettiniz?
Neden B B protez? Ee, başta da söylediğim gibi biz çok araştırdık, araştırdık daha doğrusu. E, sosyal medyadan olsun, e, yaptıran arkadaşlarla birebir yazışarak sosyal medyada yine onlardan bilgiler aldım. E, daha öncesinden de Baki Bey'i tanıyordum ve çok samimi, sıcak bir insan. E, söylediği her sözün de arkasında duruyor. Güvenilir bir yer olduğu için tercih ettim.
Ödediğiniz ücretin karşılığını aldığınızı düşünüyor musunuz?
Ödediğimiz ücretin karşılığını alıyoruz. E, kalite olarak da alıyoruz. Çok da memnunuz. E, Baki ve Berkay Bey'e çok teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Tüm B B Protez çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Yeni başladığımız kullanıcı deneyimleri formatımızın bugünkü misafiri sizdiniz. Son olarak saç protez yaptırmak isteyen müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, bu tür imkanlar varken bence kel gezmesinler. Yani e, herkesin saçı olmak zorunda bence. Niye kel gezsinler ki? Gelsin, herkes gelsin bence.